Bu spritual işler de dolandırıcılık ya. İnsanların emeğini sömürüyorlar, parasını sömürüyorlar. Vallahi bak. İnsanın olduğu her yerde olduğu gibi bütün bu alanlarda da özellikle bu soyut temelli inanç, ruh gibi böyle kendimize çalıştığımız alanlarda daha da fazla karşılaşabileceğimiz negatife ve insanları sömürmeye, belki kullanmaya yeltenenler illaki vardır ve var olacaktır. Burada takılacağımız nokta bence bu değil. Burada kendinize bakacaksınız. Kendimi soktuğun yollar, seçtiğin rehberler, ilerleyişin için seçtiğin alanlara dikkat etmek lazım. Birincisi bunları seçerken bence iyice bir araştırmak lazım. Bir bakmak lazım. Bir süre takip edebilirsiniz. Böyle küçük küçük çalışma almış kişilerle konuşabilirsiniz. Güvendiğiniz arkadaşlarınız varsa onlarla konuşabilirsiniz. Burada böyle bir güvenli alandan bir izleyip bir seçici olmakta bence bir fayda var bu alanlarda. Çünkü en kıymetli şey burada aslında takılınan para değil, kendimiziz. Yani kendi zamanından veriyorsun, emeğinden veriyorsun ve kendinle ilgili ruhsal çalışmalar yapıyorsun burada. Bunun karşılığı para çok kolay para yerine konur. Ama kendinle ilgili yaptığın bir negatif bir düşme kendinden uzaklaşmanı, bu yollardan uzaklaşmanı, belki çok daha iyiye gidecekken daha kötüye gitmeni sağlayabilir. Burada kendini korumak için aslında kendi enerjini, kendi alanını korumak için daha dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Burada iyice eledin, bir yola girdin, bir tanesini seçtin bu çalışmalardan ve onu yapıyorsun. Burada da içinde de bence ikinci dikkat edeceğimiz ana mevzu bir yoklamak. Sana iyi geliyor mu? İyi hissettiriyor musun? Buradaki en büyük rehberiniz her zaman kendinizdir. Kendi iç sesinizdir. Kendinize bakacaksınız. İyi hissediyor muyum? Bu bana iyi geliyor mu? Böyle sürekli bir sorgulama, kendi böyle bir ölçüp biçme halinde olmakta bence fayda var. Yoksa böyle bir korku, tedirginlik mi var? Bu şeyden bahsetmiyorum. İçsel korkularımız tabii ki var. Her yeni girdiğin şeye, her yeni yaptığın şeyle ilgili ufak bir tedirginlik hissedersin. Ama o öyle bir neşeli bir tedirginliktir. Böyle bir tatlı bir tedirginliktir. Bundan değil. Daha böyle büyük bir korkudan. Bak işte bunu yapmazsan şöyle olur. Şunu yapmazsan şöyle olur. Bu dinde de çok kullanılan büyük bir yanlış ve insanları uzaklaştıran bir şey. Bundan bahsediyorum. Bunu kullananlar, bunu bak bana gelmezsen, şunu yapmazsan, şu seansı almazsan, şu kadar ödemezsen gibi koşullu, korkulu ve tedirginlik pompalayan işlerden ve alanlardan uzak durmak gerekiyor bence. Bunun ana temeli sevgi, iyilik, iyi hissetme hali, huzur hali. Tabii ki bu yol inişli çıkışlı, tabii ki düşüp kalktığımız veya enerjimizin düşüp çıktığı alanlar oluyor. Bunlarla ilgili hiçbir sorun yok ama günün sonunda veya o çalışmanın sonunda iyi hissediyor olmamız lazım. Bize iyi geliyor olması lazım. Bunlara dikkat ettiğimizde ve dikkatli bir şekilde ilerlediğimizde, çünkü burada dediğim gibi en önce kendine değer vereceksin ve kendi alanını koruyacaksın. Kendin için orada bir şey yapıyorsun. Bu sana iyi mi gelecek? Bu karşıdaki kişi bana iyi mi gelir? Yoksa bana daha negatife mi çeker? Buna dikkat ederek ilerleyebiliriz. Bence bu işler dolandırıcılık mı? <laughs> Siz kendiniz karar verin.